Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Bakın bu çocuklar bütün arabaları üst üste koymuşlar ve yolculuğa çıkıyorlar. Bakalım bu arabalar düşmeden üst üste yolculuk yapılabilecek mi? Bence bu mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil mi sence de? Hayır.
Ben, ben, ben ve büyük abi, anne ben ve büyük abim ve Kuzey yaptık.
Üst üste olmayacak. Aa, tamam, bu kadar yeter. Ay çok güzel yapmışsınız. Alkış.
Ama senin toplamaman gerekiyor.
Aa, uuu, araba seslerini duyuyor musunuz? Ne kadar çok araba sesi. Oo, daha arkadan bir sürü araba geliyor anlaşılan. Şimdi ben çocuklara yardımcı oluyorum ve bu araba kulesini harekete geçiriyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Araba
<laughs> Ay düştü. Bu Mert'in değil. Bu Kuzey'in araba kulesi. Bu yıkıldıktan sonra acaba Mert bu kulenin aynısını yapabilecek mi? Ay, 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 devrildi. Devrildi. Tekrar yapalım mı?
Evet.
Hadi yapalım. Ama tek bir farkla Kuzey hile yapamazsın.
Ne?
Kamyonun üstü nerede Kuzey? Bak hemen üstünde takıyorsun.
Anne bak anne, yok yok bir şey yok.
Hayır, takacaksın. Ve üzerindekilerle tabii ki. Ta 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 tam. Bu bir bu yarışma. Ben sana ne dersem bu yarışmanın kuralına uyacaksın. Şimdi kamyonu da tak. Aa Mert, bunların içinde neler varmış? Patinin oyuncağı varmış.
O da ne yapma ya?
Mert'in ama ne oldu?
Anne bunu suya koyup şişirmemiz gerekiyor.
Aa, koş hemen koy da gel.
Ama hemen onu
Arkadaşlar bak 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 çok güzel bir balık.
şişireyim. Bu köpek balığı.
Ama bunun ne olduğunu söyleyelim mi önce Mert? Bakın arkadaşlar, incecik bir köpek balığı. Biz bunu okus pokus yapacağız ve bu. Bakın arkadaşlar, Kuzey acaba yapabilecek mi diye buradan dolandım. <laughs> Kuzey beni görmüyor ama ben onu görüyorum. Ve sanırım Kuzey yapamayacak. Ve biz ne yapacağız? Bunun üstüne bütün araçları yerleştireceğiz. Yaşasın, yaşasın ve yaşasın. Çok güzel bir kule yapacağız.
Oley! Evet. Çığlıkları duyuyor musunuz? Ben duyuyorum. Peki bu araba seslerini duyuyor musunuz? Evet. İşte geldik. Ve burada bir kaza mı oldu acaba? Evet, yeterince doldu. Kuzey'e alkış. Ve biz bir okus pokus yapıyoruz. Ta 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 ta. Bakalım Mert'in balığı, köpek balığı şişmanlamış mı? Ta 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 ta. Ay. Arkadaşlar az önce gösterdim. Köpek balığına bakın. Bir de buna bakın. Oo, çok tehlikeli olmuş ve şişmanlamış bu Pati. Pati seni yemeye geliyor Pati. Pati bu seni yemeye geliyor Pati. Bu seni yemeye geliyor Pati. Pati bu seni yemeye geliyor. Ay! Pati. Paticik. Pati Pati. Evet arkadaşlar, köpek balığını bırakıyoruz. Çünkü konumuz bu değil asla. Bu olamaz. Konumuz Pati de değil.
Sana bir şey diyeceğim.
Konumuz ne Mert?
Bak değil.
Pati değil ama ne? Arabaları üst üste koyma kulesi oyunu. Ve alkış. Mert, sen balığı konuşmamı bitirdikten sonra söyler misin?
Sana bir şey diyeceğim. Üstüne, üstüne bayrağımı dik.
<laughs> Hadi sen bayrağını dik. Mert, konuşmamı bitirmeme müsaade eder misin?
Üstüne bayrağımı.
Ve Mert bu balığı şişirdi ve şişmanlattı. Kuzeyde kulesini tamamladı.
Bak üstüne bayrağımı dik.
Üstüne de Niloya'yı getirdi. Şimdi söz Mert'te. Alkış.
Anne, anne ben dün ben tatile gittim ve herkese şaka yaptım.
Anneciğim.
Köpek, büyük beyaz köpek buraya gelecek.
Oo. Aa, anladım. Mert ne yapacakmış biliyor musunuz? Bu köpek balığıyla tatildeki arkadaşlarını korkutacakmış. İnanabiliyor musunuz?
Evet.
Büyük beyaz köpek balığı geliyor diye. Ay çok tehlikeli.
Bu parti sesini duydunuz mu? Buradan geliyor.
Aa,
Burada parti yapıyorlar.
aa küçük arabalar.
Parti sesi de sarıya geliyor.
Evet, alkışlar, disko sesi. Tıs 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 tıs.
Disco disco disco.
Arabalar disko disko yapıyormuş.
Çok sağlam. Çok sağlam.
Çok sağlam. Şimdi aa, kulemiz yıkıldı.
Ama yine de hala.
<laughs> Yine de hala kuleyi yaptık, yaşasın.
Hadi köpek böyle beni yemeğe geliyor.
Araba kulemiz böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.